Neler oldu hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve dün geceki Monday Night Raw'u inceleyeceğiz. Doktor Martin Luther King'in anısına gösterilen video klibin ardından Randy Orton'un arka alanda geçen haftanın ardından yüzünde oluşan yanıkları kapatmak için taktığı maskeyle kestiği promo bu hafta Raw'u açan görüntüler oldu. üç hafta önce Alexa Bliss'i yakmayıp yeni hedefi Triple H'e yönelerek merhamet göstermesine rağmen bu hale geldiğini söyleyen Orton, çektiği acılara rağmen yanıklarının birinci derece olmasından dolayı kendini şanslı hissettiğini belirtti. Alexa Bliss'i suçlamadığını söyleyen Orton, tek suçlunun Fiend olduğunu, şeytanın kendisine durdurarak Royal Rumble'ı üçüncü kez kazanmasını engellemek istediğini belirtti. Tüm uzuvlarını kesseniz de Rumble'ı kazanmamı engelleyemezsiniz diyen Orton, acıdan memnun olduğunu söyledi. Güzel bir açılış olduğunu düşünüyorum. Orton'un konuşmasının sonunda kibrit yakıp üfleyerek söndürmesi iki bin on dört Bray Wyatt'tan esintiler verdi. Taktığı maskede resmen Lucha Libre'ye giriş paketi niteliğinde ilginç bir maske olmuş. Yine de arka alanda karanlık bir ortam, Orton'un promoyu kesme biçimi, ağzından çıkan sözler ve asıl hedefinin Alexa Bliss veya Fiend değil Royal Rumble olması W W E tarafından üst üste yapılmış doğru seçimlerdi. Fiend'in Royal Rumble'da geri dönüp Orton'dan intikam almak istemesi farz oldu artık. Şu noktaya değinmemiz lazım. Rumble ve WrestleMania arasında iki buçuk aya yakın bir süre var. Ve W W E bu zaman aralığına Elimination Chamber ve Fastlane ile birlikte iki P P V sıkıştıracak. Bu noktada Fiend ve Orton'un hikayesi Rumble'da yeniden başlarsa WrestleMania'ya kadar belli bir seviyeyi korumak zorunda W W E. Bu denklemi düzgün kurarak WrestleMania'daki maçı da cazip hale getirmelidir. Artı bir. Arka alanda Charlie Caruso, Ric Flair ve Lacey Evans'ı yakalayarak aralarındaki ilişkinin detaylarını almak istedi. Lacey Evans, Flair'ın sadece kendisine öğretmenlik yaptığını ve ondan taktikler aldığını belirtti. Gecenin ilk maçında kadınlar Tag Team şampiyonu Charlotte Flair ve Peyton Royce karşılaştı. W W E bu maçta da Charlotte ve Ric Flair arasındaki hikayenin altını çizerek Flair'ı Lacey Evans'la birlikte stage'e gönderdi. Charlotte'ın dikkati kısa süreliğine dağılsa da maçı Figure eight ile kazanmayı başardı. Bu hikaye şu sebeple ilgimi çekiyor. Uzun süredir Lacey Evans'ı büyük bir programda kullanmamıştı W W E. Aynı zamanda Charlotte ve Asuka'nın Shayna Baszler ve Nia Jax'le olan feud'u da devam ediyor. Yine aynı anda Shayna Baszler ve Nia Jax, Mandy Rose ve Dana Brooke'la da bir feud içerisinde.
Asuka da Alexa Bliss'le dün geceki Raw'da karşılaştı. Yani iki ay önce Raw'un kadınlar divizyonu yerlerde derken bu olayın tam tersi vardı. Buna değinmek istiyorum. Kadınlar yine aynı kadınlar. Tek ekleme Charlotte oldu. Ama W W E ilginç bir yönteme başvurdu farkındaysanız. Raw'un kadınlar divizyonunda herkesin herkesle hikayesi var. Bu durumda herkesin iyi kötü bir programda kullanılıyor olması demek istediğimizde aynen buydu. Artı bir. Tabi bu durumun tamamen Royal Rumble sezonuyla alakalı olduğunu da belirtelim. Normal zamanda hayatta W W E böyle bir şey yaparak uğraşmak istemez ama şu an Royal Rumble maçını satmaya çalışıyorlar. Hurt Business arka alanda Riddle'la yüz yüze geldi. Riddle Lashley'e laf atınca Birleşik Devletler Şampiyonu Lashley de Riddle'ın ayağına bastı. Kamera açısının çok kötü olduğunu ve Lashley'nin yere bastığının çok net bir şekilde görülebilir olduğunu da eklemeden geçmeyelim. Reklamların ardından Riddle'ı Lucha House Party'den Lince Dorado ve Gran Metalik'le gördük. Riddle daha önce ayağımdan kamyon geçti ama ayağıma hiçbir şey olmadı dedi ve yine iyi olacağını söyledi. Xavier Woods Kofi'nin yokluğunda geçen hafta Dominik Dijakovic'le karşılaşmıştı hatırlarsanız. Bu hafta da Dio Maddin'e karşı mağlup olarak Ricochet'in bir ay önceki tahtına oturduğunu bize gösterdi. Eksi bir. Retribution üyelerine neden N X T'deki isimleriyle hitap ettiğimi soranlar için şunu söyleyeyim. Bu iğrenç gimmick'in bu adamların kariyerlerini katletmesine karşı yaptığım kendi çabamda bir direniş. Sizi de davet ediyorum. Hafta sonunda W W E önümüzdeki üç WrestleMania'nın lokasyonlarını ve tarihlerini harika bir video kliple duyurmuştu hatırlarsanız. Yine bu video klibi Raw'da da yayınladılar. Herhangi bir aksilik olmazsa bu videonun Türkçe çevirisini ilerleyen günlerde çeviri kanalımızda bulabileceksiniz. Video açıklamasındaki linkten çeviri kanalımıza ulaşabilirsiniz. Alexa'nın oyun bahçesinde Alexa Bliss'in konuğu Raw Kadınlar Şampiyonu ve Kadınlar Tag Team Şampiyonu Asuka'ydı. Alexa Orton'a güneş kremi için bazı tavsiyeler verebileceğini söyledikten sonra şampiyonu ringe davet etti. Asuka ringe geldikten sonra Alexa'nın yanındaki salıncağa oturmak istedi fakat anladığımız kadarıyla o salıncakta Alexa'nın gördüğü bizim görmediğimiz biri vardı. Asuka oldukça heyecanlı tavırlarıyla dikkat çekti. Bliss bu gece maçlarının olduğunu fakat öncesinde biraz eğlenmek istediğini söyledi ve Royal Rumble maçına girişini duyurdu. Rumble'ı kazanırsa WrestleMania'da Asuka ile karşılaşabileceğini belirten Bliss'e Asuka bu bir onur olur diye cevap verdi ve Yavi Wavi dedi ve kendi müziğine dans etmeye başladı. Alexa kısa süre sonra sinirlendi ve The Fiend olduğunu anladığımız sadece kendisinin gördüğü kişiye dönerek özür diledi. Asuka Fiend'in iyi olacağını söyleyince Alexa onun adını ağzına alma dedi. Bu sırada ringin sol köşesindeki sallamalı oyuncak at kendiliğinden sallanmaya başladı. Alexa'nın atın üzerine oturmasıyla segment noktalandı. Asuka da Alexa da kendilerinden istenenin her zaman en iyisini yapıyor. Yine harika bir segmentti, artı bir.
Shayna Baszler Mandy Rose'u dört dakikalık sert geçen bir maçta yendiği maçın ardından Dana Brooke Jax'e dropkick yaparak Shayna Baszler'ın üzerine yolladı. İzlemeseniz hiçbir kaybınızın olmayacağı bir segment ama herhangi bir negatif noktası da yoktu. Artı bir. Shayna Baszler ve Nia Jax arka alanda röportaj verirken kadınlar tag team kemerleri için rövanş isteyeceklerini belirtti. Aslına bakarsanız kemeri tekrar kazanmaları beni şaşırtmaz çünkü Charlotte bu seneki Rumble'ın da en büyük favorilerinden bence. Ricochet ve A J Styles haftanın belki de ayın maçında karşılaştı. Anlatacak çok şey yok aslında. Profesyonel güreşin en saf halini izlemekten zevk alıyorsanız on üç dakikanızı ayırın ve bu sanat eserinden mahrum kalmayın. A J Styles müthiş maçın sonunu muazzam bir Styles Clash ile süslendirerek bana uzun zamandır W W E ekranlarında izlemeyi unuttuğum kalitedeki maçın sonunda harika bir huzur yaşattı. Artı bir. mister Money in the Bank The Miz ve John Morrison'ın Dirt Sheet programında konuğu W W F'in Attitude Era'da W C W'nun Goldberg'üne verdiği cevap Gillberg'dü. W W E ekranlarında en son iki bin on yedide Chris Jericho'nun Kevin Owens'a hediyesi olarak gördüğümüz Gillberg yaklaşık dört yıl sonra geri dönmüş oldu. Miz ve Morrison bununla da yetinmeyerek bir de fake Drew McIntyre bulmuş. Fake McIntyre ringe geldikten sonra çakma İskoç aksanıyla kısa bir promo kesti. Miz aktörleri beğenmediğini söyledi ve Morrison'la kısa bir tartışma yaşadı. Segmentin sonunda ise Royal Rumble'da ne Goldberg'ün ne de McIntyre'ın kazanacağını, çünkü sıradaki W W E şampiyonunun kendisi olacağını söyledi. Yine izlemeseniz kaybınızın olmayacağı bir segmenti ama herhangi bir negatif yönünü de göremedim. Miz de zaten mikrofonu her aldığında neden bunu izliyorum sorusunun cevabını size veriyor. Artı bir. üçe üç tag team maçında Hurt Business, Lucha House Party ve Riddle'ı on iki dakikanın ardından mağlup etti. Umarım Hurt Business'ı yakın zamanda ayırmazlar. Önceki neler oldulardan birinde ayırsalar da sorun olmaz demiştim. Fakat şöyle bir düşününce Hurt Business ayrılırsa Lashley yoluna bakar da muhtemelen Shelton, Cedric ve M V P'nin hiçbir programı olmayacak. Eksi bir. Jeff Hardy bir kez daha Jaxson Ryker'la karşılaştı. Herhangi bir W W E seyircisinin aylarca rezil bir Jeff Hardy Elias feud'unu izleyip bir ay aranın ardından Jaxson Ryker'ın eklenmesiyle yeniden aynı şeyi izlemek isteyeceğini düşünemiyorum. Eksi bir. üç dakikalık maç diskalifiyenin ardından Jeff Hardy galibiyetiyle sonuçlandı. Elias maça karışıp diskalifiyeye sebep verince Jaxson Ryker Elias'a sinirlendi. W W E'nin bu takımları ayırma çabasını da anlamıyorum. Elias ve Ryker'ın birlikteliği daha bir ay önce başladı ve şimdiden ayrılık havaları veriyorlar. Eksi bir.
W W E şampiyonu Drew McIntyre ve Goldberg'ün gelecek hafta yapılacak Royal Rumble öncesi son Raw'da geri döneceği duyuruldu. Gecenin main eventinde Alexa Bliss, Raw Kadınlar ve Kadınlar Tag Team şampiyonu Asuka ile karşılaştı. Ne yalan söyleyeyim, çok beğendim, artı bir. Raw'un son reklam arasından önce maçın ortasında ışıklar yavaşça kapanmaya başladı. Reklamlardan dönüşte ise Alexa çok daha koyu bir makyajla karşımızdaydı. Raw'un da tüm teması ve renkleri değişmiş, daha morlaşmıştı. Maçın ikinci yarısında Asuka'nın yaptığı hiçbir hareket Alexa'ya işlemedi ve en son Alexa Sister Abigail ile maçı kazandı. Maçın ardından kamera Alexa'ya zoom yaptı ve efekt geçişlerinin ardından Alexa'nın yeniden maçtan önceki haline döndüğünü gördük. Alexa'nın Fiend sesiyle Let Me In demesi Raw'da bu hafta izlediğimiz son anlar oldu. Bu videoda yorumlarımın toplu ve düzenli olmasını istediğimden söyleyeceklerimin çoğunu videonun sonuna bıraktım. Öncelikle dün geceki Raw özelinde konuşmak istiyorum. Beğendim. Bunu en son hangi Raw için söylemiştim hatırlamıyorum. Ama canlı yayında söylediğim bir şey vardı hatırlarsanız. Raw'u artık sadece neler oldu videosunu çekmek için izliyorum, yoksa izlemezdim demiştim. Ama dün geceki şov neler oldu videosu yapmayacak olsam bile açıp izleyeceğim bir şovdu. Ha, bunun nedeni şovda çok güzel şeyler olması mıydı? Hayır, kesinlikle böyle değil. Şov kalitesi yine vasatta, hatta vasatın bile altındaydı belki. Kalite anlamında en ufak bir yukarı tırmanış yok. Dünkü Raw'un benim için tek ve en büyük pozitif noktası mantık hataları olmamasıydı. Bakın, şov hakikaten kötü. doksan dokuz iki binle karşılaştırmıyorum zaten. bir iki sene öncesine gidelim. iki bin on sekiz on dokuzdaki Raw'lardan bile kat kat kötü bir şov izliyoruz haftalardır. Hatta aylardır. Ama her hafta neler oldu da dile getirdiğim, beni çileden çıkaran mantık hataları da üzerine eklenince ben hakikaten şovu izlemeye tahammül edemiyordum. Bu hafta o tarz bir mantık hatası sadece bir tane gördüm. O da minör bir hikayedeydi ve açıkçası beni rahatsız etmedi. Genel anlamda dediğim gibi şovun kalitesi hala vasatın bile altında ama mantık hatalarından yoksun olması bu haftaki Raw'u benim için izlenebilir kıldı. Genel anlamda WrestleMania otuz altıdan bu yana gelen dokuz aylık süreç için bir yorum yapacak olursam, az önce de belirttiğim gibi eğer W W E izlemeye iki bin on yedi iki bin on sekizden sonra başlamış, öncesini hiç bilmeyen veya araştırmayan biriyseniz paşa paşa keyifle Raw'u izlersiniz. Ama WrestleMania otuz altıdan bu yana geçen dokuz ayda izlediğimiz Raw şovları uzun süreli bir profesyonel güreş izleyicisine asla hitap etmiyor. Neden etmediğini de en ince ayrıntısına kadar her hafta neler oldu videolarında anlatıyorum. Bir diğer nokta bu haftaki Raw'la ilgili Ricochet'in Rumble'a girmek için A J Styles'la maç yapması.
Önceki hafta da Drew Gulak aynı sebeple A J Styles'la karşılaşmıştı hatırlarsanız. Geçen haftaki Neler Oldu videosunda bu maçla ilgili yaptığım yorumun aynısı Ricochet A J Styles maçı için de geçerli. Ring içi anlamda demiyorum, kesinlikle yanlış anlamayın. Maçın oluş biçimi ve senaryoya bağlı mantıksızlıklardan bahsediyorum. Aynı şeyleri söyleyerek sizi de sıkmak istemem. Geçen haftaki Neler Oldu videosunda söylediklerimin tamamı geçerli. Eksi bir. Bu küçük olay dışında bu haftaki Raw az önce de belirttiğim gibi vasat olmasına rağmen mantık hatalarından yoksun olmasıyla gözümde izlenebilir bir şovdu. Ama ben U S A Network olsam W W E ile olan kontratımı asla yenilemezdim. Her hafta yeni bir düşük reyting rekoru kuruluyor. Bakalım nereye kadar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza üye olarak bize destek verebilirsiniz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun. Tüm üyelerimize ve tüm abonelerimize teşekkürler. Perşembe günü Royal Rumble iki bin on beşi değerlendireceğimiz Neler Oldu da görüşmek üzere.